Lan.
Sana. Hiç param yok.
Merhaba arkadaşlar, ben Barış Yılmaz ve bugün şey yapacağız. Death Run, parkur, wallride, her neyse. Ben de kimse iyi kahramanmış. İyi kahraman, inşallah yeneriz.
İyi. Tamam inşallah.
Herkes X'e bassın beyler, ready deyin.
Unready yaptım.
Niye unready yaptın?
Şaka yaptım.
Ama sen unready yapmışsın.
Unready yaptım. Oğlum çaktırma ya. <laughs> Elde levyeler yemin ediyorum sokacağız çıkarmayacağız.
Evet. Hem öyle hem de video çekiyorum. Hayır. Nerede bunlar ya?
Ben bu map'i hiç oynamadım. Ben nerede?
Ne oluyor lan?
Sen manyak mısın?
Neredeler ya? Ne bileyim ben.
Abi aa aşağı düştüm.
Sen manyak mısın?
Aşağı düştüm.
Oğlum neredeler ya?
Ben uçma şeyini.
Ben Barış'ı dövüyorum.
Aha bak.
Bak var mı?
Lan burada.
Ya buradaymış. Ya vuramadım.
Anıl ölmez ki.
Biliyorum ya otobüsün.
Oğlum ne yaptım?
Aha öldüm.
Za ölmüş. Şey kaldı.
Siz D J. <clears throat> Aynen D J.
Karaya bastım yanlışlıkla ya.
Neredesin? Neredesin dayı? Neredesin?
Yaparsın dayı. Koş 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 koş. Kareye bas. Ha, tamam.
Hadi.
Bir daha kareye bas. Burada kare. Aha geliyor.
Abi niye vuramıyoruz?
Koy. Aha gitti. İleri. Tamam.
Vurdum.
Aa. Aynısı aynısı bende oldu. Aynısı bende bu.
Evet artık devam ediyoruz. Oh. Şimdi biz şey olduk. Kahraman hadi şunları yenek.
Yine döveceğim seni.
Tabi ölmezsek.
Ben direkt atlıyorum. Tamam mı? Hakkını helal et. Şöyle.
Lan beni öldürürler her an.
Ben ben <laughs> niye böyle bir şey yaptım?
Onun
Oğlum sniper yok ya.
Kahraman sen işsizsin ya, o yüzden.
Sağ ol abi.
Eve gel Arda.
Saygılar sevgiler.
bak şurada var.
Bak şuradalar diyor, bir de ateş ediyor.
Ha, tamam hadi.
Utanmıyor musunuz lan? Oha bir tane bile
Tren gidiyor.
Armorumu çıkarıp alsam olmaz.
Lan!
Bak.
Atladım <laughs> salak!
Hocam ben de geliyorum sana.
Ya. Neyse devam edelim.
Ölmek de neyse. Biz şimdi sniper'cıyız değil mi?
Aynen.
Hadi be.
Sokacağım sokacağım. Sniper'ı. Bar e, Barış abi.
Skabiliyat. Hı?
E, birazcık R ikiye basılı tut, öyle vur. Uzakta değiller ya. Öyle daha kolay vurursun.
Ha, doğru, doğru tamam. Sağ ol.
Ben öyle vuruyorum. Barış abi yine seni döveceğim ben.
Oğlum elimizdeki
Neyse.
Gel buraya.
levyeyle ne yapabiliriz lan acaba?
Çok seviyorum ben öyle.
Dur ilk önce ben giriyorum, ben giriyorum.
Her gün sokasım.
Ben ya.
Bak. Ya.
Saldırma. Lan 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 Allah belanı versin.
Gitti değil mi? Bir kişi gitti.
Aşağı düştü ya. Bir de şey lambasının üstüne düştü zaten.
Ya. <laughs> Ya bir de.
Bir de zikzak yapıyor.
Ya biri daha. Aha biri daha.
Lan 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 kaç.
Vurdum.
Ve assist kill.
Oho.
Şimdi dayı gelecek.
D J.
Dayı. Bak. Geliyor. Geliyor. Ya.
Lan lan lan. Dayı gidiyor lan. <laughs>
Ya.
Dayı dayı dayı.
Vurdum. Öl. Oha düştüm ben.
Abi canı çok canı çok az bunun. Lan otobüsün içinde ben.
Yapma yapma.
Ben düştüm.
Ve gider. <laughs> Geri geldim.
Şurada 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 şurada.
Barış ölüyordum.
Bak şuradan geçtiği anda ateş edeceğim ben. Ha aşağı.
Iskaladı. Lan geri git.
Kazanırsak kötü olacak.
Açtınız mı siz her zaman yayın e, sesleri falan her zaman izin verdiniz mi? Sen özellikle neydi adın?
Aşağıda helikopter var ha.
E, izin verdin mi?
Aynen.
Şey senin arkadaşın Kahraman. Adını unutuyorum.
Cengiz.
Cengiz izin verdin mi? Ha senin de sesin videoya gelecek. De o yüzden.
Evet.
Barış.
Sakın patlatma. Ben buldum taktiği. Of.
Bak baba baba ateş ediyor. Oğlum her zamanki gibi buradan düşmek istemiyorum ben. Allah korusun. Ben birazcık yemek yiyeceğim ya.
Yemek yemek yoktu bize göre.
Aynen.
İyi o zaman tamam.
Ha geçti bu da.
Oğlum oradan çıktığım gibi indirecekler lan.
Nereden indirecekler?
Şuradan. Şurada kim sniper'cıysa beni indirecek. Allah
Bekle dur.
lag var.
Anıl'a bak. Anıl görmeyecek sanki. Aman Allah'ım Anıl nerede?
No.
Gözükmüyorum değil mi?
Yo Anıl.
Gözükmüyor.
Anıl'ı vurdum.
Sakın vurma, bekle.
Yol nerede lan burada? Yolu gören var mı?
Vurdum.
Geç geç geç. Lan mal.
Ne diyorsun lan?
Ya kulaklık niye? Herkes gitti mi?
Ben aşağı.
Ha, bir kişi hariç. O da tabii ki Anıl Bey.
Hayır. Anıl var. Düştü.
Anıl nerede ya?
Geçin. Oğlum göremezsiniz aşağıdan.
Anıl şurada. Düştü o.
Hadi ya hadi ya. Üf. Abi oradan düşecek işte, ben adamı biliyorum. Oradan düşecek işte o. Orayı da geçti. Tamamdır, bittiniz.
Nerede şimdi? Ne yapayım?
Çok şu anda çok güvenli bir noktada, çok güvenli.
Ben ne yapacağım?
Nerede? Nerede ki zaten Anıl? Yok.
Aa orada. Barış abi benim baktığım yönde. Bak.
Nerede ya?
Tankta.
Oha! beş kişi gitti zaten playlist.
Does any does any one of you want to do one of my heists?
Oğlum at bir şey olmaz. O şey Türk değil.
Ne? <laughs> Heist, heist ne? Heist. <laughs> Heistlandık lan. <laughs> Return to English. Oh hey. <laughs>
I will fuck you. Shut up.
Ben bir tuvalete gidip geliyorum iki dakika.
Tuvalete gidene kadar sıçacaksın. <laughs>
Görürsün.
Aynen.
Bence hiç öyle konuşma, tavsiye. Kardeş.
Başka bir şey mi yapıyorsunuz?
Yılın en iyi playlisti, neyse. Konuyu da unutmayak. Herkes ready dedi mi beyler?
Dedik beyler.
Yatırdım ben. yirmi dört.
Abi, oha oha.
Yarış mıydı lan bu?
Oğlum uçtum lan. Beyler zaten birbirlerimizi öldüremiyoruz.
Benim arabam Tekman you, it's a fuck you. Quit. Quit the party. Let's go party.
Ya amına koyayım, arkadan sıkıyorlar şimdi.
Sıkmıyorlar bize de Ellam. Birilerine sıkıyor. <laughs>
Kemal Kahraman.
Kara kara kuçinası.
Hay senin ben gerizekalı.
Kemal Kahraman.
Kayma lan.
Kemal.
Kemal. Kemal Batata.
Silah kullanma yok işte.
Herkese.
Araba yandı.
Ben şu anda Ether'la
Lan bu benim banlamadı.
Kemal.
yapıştırdım. Ether'la yüz elli.
Kemal Harman.
Kemal efendim.
Kemal Harman.
Bence T yirmi alsaydın.
Sensin çabuk kahraman.
Bende de S yirmi vardı da.
Kemal Harman.
Çabuk
Kemal Harman.
Allah'ım ya, yanlış yola girdim.
kahraman.
Harman Harman.
Kahraman kahraman sensin o karı.
Sonuncu olacağım ya.
<laughs> Parmağı diyemiyor.
Harman Harman.
Geleceğini gören adam.
Neyse.
Şu direktmanı kafa sapıtma.
Ya geçemedim.
Çabuk kahraman.
Kemal Harman.
Ben şu anda bayağı hızlı gidiyorum, az ileride bir
Kıma kahraman.
Hay.
Kemal Khan. Kemal Kemal.
Bana mı diyorsun?
Kemal Kemal. Kemal Kemal.
Hayır.
Kıma kıma diyor.
Ha tamam.
Hmm.
Kemal
Kemal Kemal.
Oğlum arkamda birisi var işte ya.
kahraman demeye çalış.
Plak kullanılsa var ya.
Kemal Kemal.
S yirmi ile gitmiyor.
Oğlum daha kırk üç. Kaç checkpoint var lan?
Kemal Kemal.
Bu arabanın Allah.
Daha yirmi bir tane daha var lan. yirmi hatta dur.
Quit party please rekmayı. It's recording.
Yalnız Anıl fena halde
Ether aldım ben mal gibi.
It's video.
kafayı yedi. Çocuk bir sağa bir sola doğru zıplıyor.
Ether aldım mal gibi, şurada mal Ether. Şuna resmini çekeyim ya.
Mal edir. Mal adı.
Anıl'la biz şu anda kapış kapışa mücadele ediyoruz. Anıl'ın ben önüne geçtim. Ve Anıl şimdi benim önüme geçmedi.
I'm joining G T A Robot.
Geçmedi.
I'm joining your me.
Geçmedi. Geçmedi. Za geçti ve diyecektim. Geçemedi. Geçemedi. <laughs> Uçtuk. Aa ben uçma. Aa o uçmamış lan.
Ben şu anda bayağı bir gerilerdeyim. Ya abi alamadım ya. Ben Ether almakla hata ettim.
E tabi oğlum. Doğal olarak T yirmi alacaktı. Akı, Anıl biz o kadar gerizekalıyız ki kardeşim.
Niye?
Çünkü checkpoint önümüzdeydi.
Aa.
<laughs> Lan! Uçtum zaten. Ama bu da
I'm gonna call Kemal Harman Caramel.
karamel mi?
Sensin o karamel. Gerizekalı.
Yeah, caramel. Caramel, caramel.
Lohum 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 karamel. <laughs>
Caramel, caramel.
Ether çok kötü kötü giriyor.
Caramel. Caramel, caramel.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Karamel sensin o karamel.
Beyler buga girdim. Bugu bile beceremedim.
Sen o Barış.
<laughs> O kadar gerizekalıyım.
Caramel.
Sensin o. Nefes nefes. Poke.
Cengiz sen mi konuşuyorsun? Oğlum gittim lan.
Abi ben P P S'de yapamıyorum lan bunu. Karamel karamel.
Yaparsın oğlum. <laughs> Lohum lohum.
Come on, come on.
Kamal karma, Kamal karma,
Ya!
Kemal Kahraman demeye çalışıyor da o da anlamıyor, ben de anlamıyorum.
Kamal karma.
Benim adım Arda.
Caramel, caramel, caramel talk.
Anladın mı bacım? Ses yok karamel.
Yaptı! Yapamadı! Yapmasın lan!
Kim yaptı? Kim yapamadı?
Yaptı yaptı diyecektim.
Caramel ya caramel, caramella.
<laughs> Adam.
Karamel bok ya amına. Ço- Biz burada savaş veriyoruz, adam karamel diyor. Karamel karamel. Ha bok ya karamel.
Caramel, caramel,
Karamel. Aynen karamel. Karamel senin götünü. Tövbe estağfurullah. Karamel karamel.
caramel.
Karamel aynen karamel. Abi ya finish line'ın önünde düştüm ya.
Hadi bismillah.
Alright yaptım. Ben. Hayır sen.
Yaptı mı lan?
O beyler.
Ben bunu biliyorum bak, oradan kendini çarptırarak gelecek.
Biz de biliyoruz.
Ben bunun glitch'ini biliyorum.
Eğer kendini çarptırmazsan olmuyor.
Ya çarptırmana ne gerek var? Ortasından geçeceksin zaten. F P S alsana oradan.
How much is this internal?
İstersen orada uzan, abim burada izlesin.
Satürn'ü.
Oğlum kapı açık kalsın.
Ya kaldı bende.
I think I just did. seven hundred twenty-four thousand, wow.
I can you cash. I can you cash. Ben kendime cash dedim.
Ya.
Caramel, caramel,
Ya bok ya Allah.
Karam. <laughs>
Hala karamel diyor.
caramel.
Karamel olarak kaldın. <laughs>
Ya Allah belanı versin.
Karamel çocuk. Karamel baby. Annesine babasına karamel diyor düşünsene.
Anne karamel.
Anne karamel. <laughs> O ne lan?
Sabah kahvaltıda ne dedim? Karamel.
<laughs> Sabah kahvaltısı yedin. Karamel. <laughs> Bu çocuk çok komik lan.
Caramel, caramel.
Ya ben, ben yemin ediyorum üşenmesem.
Oğlum kaldım ben, yapıyordum.
Abi ben wallride yapıyorum da.
Caramel.
Ya sus lan.
Caramel, caramel.
Shut up bitch.
<laughs>
Karamel ya karamel diyor.
Ya yapıyordum. F P S'de yapıyordum, özür.
Nam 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 karamel.
Aman karamel.
Caramel. You always like to poo.
Don't speak karamel.
Ya.
Okay? Eee arasından geçemedim. Oo bak don't speak karamel dedim, çocuk üzüldü çıktı. Karamel deme
Oğlum
Ben attım.
dedim.
yapamıyoruz lan.
Ben attım onu ben.
Ha helal olsun. Aaa senin önünde düştüm.
Abi!
Yapacağım ben bunu ya.
Hile yapmak var mı?
Ardacığım.
Hayır.
Yok. Videodayız oğlum.
Oğlum third person.
Ya yapamadım. Yapamadım. Yapmıştım. Tam ortasından diğer ortasını geçemedim. İlk ortasını geçtim beyler, ikincisini geçemedim.
Beyler third person. Third person yap.
First persons'ı ya işte first persons'ız yaptım. Diyemedim lan.
Kaka. Ben de third person yap.
Gerçekten.
Zaten third person.
Eder Allah kahretsin ya.
Benim pembe arabam.
Ya oğlum kaldım ya.
Şey alırsam ee, adı neydi? O, şey. T yirmi alırsam şey yapacağım. Rengini pembe yapacağım. Çok hoşuma gitti.
Yapma ya.
Ben yatın rengini pembe yaptım, süper oluyor.
Neden?
Oha, adamın yatı var. Zengin.
Ya.
Ya oğlum yapamadım ya.
Kim dedi yatım var diye?
Cengiz, modlu ellam. Ya takıldım, sonuna kadar geldim.
Abi giremedim ya.
Ay.
Abi şu e, şeyin arasındaki yere giremiyorum. Pardon oraya giriyorum.
Kahraman o, ben de senin arkandan geldim.
Ondan sonraki deli.
Lan Allah kahretsin.
İkinci deli.
Abi bunun bir şeyi var.
Biz de biliyoruz da yapmıyoruz.
İkinci şeye giremiyorum ben. İkinci deliğe giremiyorum.
Ya kaldım ya. Neyse ben şöyle yapayım da hemen.
Korna çalarak yapıyorum. Çok eğlenceli.
Ulan oyna.
Abi ya G T A olsaydı parmak, orta parmak çekerek giderdim
Allah azıcık oyna.
Oğlum yapamadım ya.
ben. Kolaylar öyle oluyor.
Namaz kıldım. Ha oyna.
Kaldı mı lan Anıl? Ya! Oğlum sekiz dakikadır yapamıyoruz bunu.
Hayır.
Allah'ım ya.
Finish line'a uçabilir miyiz acaba? Deneyelim mi?
Ya Memat.
Bununla mı uğraşacağız ya?
Oğlum vallahi yapacağım ben.
Ya Memati. Meme ucu. Yapma oğlum ya. Düzgün oyna.
Belanı.
Yapamadınız mı?
Abi tam dibine geldim, orada araba sekti ya.
Ya.
Hayırdan zor yaparsın.
Adder'la zor yapılır da T yirmi daha kolay.
Niye Eder aldı? Eder top gibi araba. T yirmi.
Dedim işte hemen götünü kaybediyor ya.
Ya T yirminin kötü tarafı
Oğlum ya T yirmi de kötü.
kontrol edemiyorsun.
Hepsi kötü. Aynen. Abi ben bir ara T yirmiyi çok güzel kullanıyordum ya.
Oğlum uçuyorum lan.
Bırak.
Kayıp kayıp uçuyorum.
Oha.
Spider-Man.
Gördüm ben.
It's back.
Spiderman.
Ya Allah belasını versin bu Eder'in ya.
Bela okuma Edir'a.
Ya kaldı.
Selamünaleyküm.
Neyse.
Allah'ım ya, Eder senin ben.
Ya kaldım.
Ed Size bir şey diyeyim mi? Eder'e para mara vermeyin.
Adder'ı zaten almıştım, sonra vazgeçtim.
Almayın, boşuna para falan vermeyin. Ben verdim ki bu da şekil olsun diye.
Ha girdim beyler. Yapamam beyler. Non contact yaptık ay standart yaptıktan sonra olmuyor.
Standart yapmasaydım.
Evet. Aynen. Hadi beyler, herkes ready desin. Lütfen. Please. Please Cengiz.
Ben on ben yirmi bin yatırdım.
Cengiz please. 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 Diye kaldım hemen. Neyse. Devam edecek bak.
Bisikletin nasıl? Bisikletin nasıl?
Ya B M X'te ne yapacağız lan burada?
Ne oldu? Ne oldu?
Parkur vardı ha. Tamam.
Yapamazsak zaten çıkarız.
Saydınız çok güzel. Ben B M X'i iyi seviyorum ya. Ama
Lan düşüyorum ben. Aha.
Ya.
Bu ne ya?
Nefes.
F P S'de kaldım az önce. Hadi beyler.
Allah'ım ya, bisiklette de radyo var.
Hayır, karşısında var.
Ve beyler geldim.
Ben yaptım.
Biz de yaptık. Kahraman.
Ben de.
Ne yapıyorsun diyorum. Adam oldu şimdi.
Evet.
Barışçık. Küçük Barışçık.
Deme lan öyle.
Büyük Barışçık.
Bunda, hı-, bunda hızlı gitmek lazım abi.
Oğlum kaldım ya.
B M X seviyorum.
En azından buradan gidiliyor. Lan.
Ya abi aşağı düşünce ölüyor bu ya.
Bunu yarış bisikletiyle yapanlar falan çok zor yapıyor.
Ay. Geçeceğim için seni kahraman.
Yapamıyorlar ya yarış bisikleti. Göreceğiz küçük Barış.
Kes işsiz.
Oo şey açın. Ee, adı neydi? West Coast Classic'i açın. West Coast Classic.
Geçtim oraya da.
Abi bu bunda ölünüyor ya.
Çok güzel bir şarkı var.
Vallahi ben ne yaptım bilmiyorum şu anda. Tek hedef geçmeye çalışmak. Ya.
Ben ikinci bölümdeyim, basit ikinci bölüm.
İkinci tur mu?
Heh geçtik.
Kaç? Bu.
Ya.
Ben pembe bisikletimle uğurlu. Uğurlu. Ben online'da da alacağım sana iki tane ya.
Hadi.
Ne haber Barış?
Geçtim mi? Za.
Ya tabii geçerim ben ya. Allah Allah.
Niye böyle ben gerizekalılık yaptım ki?
Abi Barış biz gerizekalıyız. Pardon sadece
Bence sen. Ya yapamadım. <laughs> Geçtim. Ama yapamadım.
da bana diyor.
Kahraman yapıyor. Ya kahramanı yapmaması lazım.
Abi <laughs> gerizekalıyım ben.
Bence de.
Yapamadın değil mi? Ya geçemedim.
Yaptım bir kere yalancı.
Oha. Şeyle Anıl'la birlikte yapmış hatta.
Biz anılan pro olduğumuz için yani.
Kes.
Biliyorsunuz.
Hayır.
Sen, sen kes lan.
Sus.
Acaba kim birinci oldu?
Bilmem. Bilmem, sen seç.
Ben belki beni yenemezsiniz anlıyor musun ha?
Allah'ım ya.
Ve geçtim.
Yapılmıyor lan bu.
Ya,